İfşa edecekler. D H K P'liler girecek, şunlar girecek, bunlar girecek. O, o çocuğun atmasına çok üzüldüm.
C H P'liler hiç ses çıkarmadı zaten o adam.
Çünkü biliyorlardı kanka. Ya ben seninle bir ittifak kuruyorum.
Hı hı.
Diyorum ki sana, Elbey aday çıkarma. Ben kazanayım büyük şehri. Sen zaten kazanamazsın. Ha, ama senin istediğin iki üç kişiyle ilçeden aday yap. Benim kazanacağım ilçeden tamam diyor. Sen de kazanıyorsun, ben de kazanıyorum.
Neler yapıyor piçler. Bak kamerayı gördü, şimdi poz verecek. Yarram. Videoları ben çıkardım bilgisayara falan. Yükledim de bayağı klas çıkıyor ha.
İyi oluyor ya. Ben YouTube'da gördüm birkaç tane.
Ha, <laughs> çıktı mı karşıda keşfetten? Kanalıma abone olmayı, beğenirseniz like atmayı.
Şey, ben Alev ablayla konuştum.
Kimle?
Alev ablayla üç tane eskort ayarladı, gidiyor.
Ha. Üç kesmez abi ya. Üç keser mi?
Bunu şifren atma. <laughs>
Üç kesmez. Bir de şey sıkıntısı var. Ben kameraya yakın tutup konuşuyorum ya.
He.
Videonun sizin sesiniz yüzde beş geliyorsa benim yüzde dört yüz falan geliyor amına koyayım.
O yüzden mi şu an uzak tutuyor?
Aynen, şu an uzak tutuyor.
Ortada tutmaya çalışıyor yani sana.
Ee. <laughs>
Ablacım geliyoruz, tamam, sigaralar bitsin geliyoruz. Hadi görüşürüz.
Ben bir sigara daha yakın da var. Dağın başına gül oyna.
İyiyiz iyiyiz. Ben çıkıyor muyum şöyle?
Çıkarsın yani.
Bence yeter bu kadar.
Yeter. Beni çekmiyorsun ha.
Yasin tarih ver.
Seni çekiyorum şu an.
Tarif dur.
Ne yapacak?
Hemen tarih vermemiz lazım.
Tarif.
dört Temmuz on sekiz yirmi beş on dokuz sıfır sıfıra randevumuz var.
Evet.
Bir abiyle. Bir takım ablalarla.
<laughs> Bir takım ablalarla.
Hayırlısıyla. iki üç dakikalık işim.
Alev abla sırf deri ceket giymesini istediği için Elbey deri ceket giydi.
Deri değil ya bu.
<laughs>
Şurası suni. Suni deri ince bir şey.
Suni. Ne Alevi ne Sünni fark eder mi kardeş? Allah Allah. Neyse.